Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. İslam'ı öyle bir kullanıyorlar ki, şimdi bizim başımızdakiler İslam'ı öyle bir kullanıyorlar ki kendilerine gelince güllük gülistanlık, bize de şükredin demekle geçindiriyorlar. Hazreti Ömer'in adaletinden bahsediyorlar ama Hazreti Ömer'den bir haber yaşıyorlar. Yani Hazreti Ömer geceleri sırtında un çuvalıyla garibanların çadırlarını, evlerine dolaşıyordu.
Abla, sen muhafazakar bir yapıdasın.
Yani örtüyü de kullanıyorlar. Her şeyi kullandıkları gibi örtüyü de kullanıyorlar. Tamam, şimdi örtü serbest ama örtünün içi boşaltıldı.
Özellikle dini olarak var olduğunu söyleyen bir iktidar var. Fakat eylemlerini nasıl buluyorsunuz? Dine uygun mu?
Değil tabii. Yani hiçbir eylemleri dine uygun değil. Yani işte birkaç rekat namaz kılmakla, Kur'an okumakla her şey bitmiş olmuyor. Asıl olan onu içselleştirmek, hayata geçirmek.
Peki abla, desteklediniz mi daha önce?
Ben hiçbir partiyi desteklemiyorum.
Kimseye oy vermiyor musunuz?
Hayır.
Türkiye yani peki yönetim ne olmalı sizce? Değişmeli mi gelecekte?
Yani değişmeli tabii.
Siz şimdi eleştiriyorsunuz.
Tabii değişmeli.
Peki var mı düzeltebilecek, sizin bu söylediklerinizin dışında daha iyi olabilecek bir alternatif?
Yani-
Genelde öyle de söyleniliyor. Diyor ki kimse yok diyor.
Tabii var. Var, eğer Kur'an hayatı hakim olursa en güzel şekilde yönetilir.